Vücudunuzda ikinci bir beyin olduğunu söylesem, ne derdiniz? Hayır hayır, bu bir bilim kurgu filmi repliği değil. Tamamen gerçek. Hem de kafatasımızın çok uzağında, derinlerde bir yerde. Evet, bağırsağınızdan bahsediyorum. Ve bu gizli beyin, inanın bana, sandığınızdan çok ama çok daha fazlasını yapıyor. Hadi gelin, bu gizemli dünyaya dalalım birlikte. Şu içimden bir ses öyle diyor hissini bilirsiniz, değil mi? Hani bir karar arefesindeyken, bir tehlike anında ya da birine ilk kez baktığınızda içinizde beliren o tuhaf duygu. Peki size bunun sadece bir deyim olmadığını söylesem? Ya gerçekten de içinizde size bir şeyler fısıldayan, somut, biyolojik bir mekanizma varsa? Aslında bizim gerçeklik dediğimiz şey, beynimizin bize anlattığı bir hikayeden ibaret ve bazen bu hikaye gördüklerimizle birebir örtüşmeyebilir. Tıpkı şu an ekrandaki optik yanılsama gibi. Şimdi bir düşünün, eğer dış dünyaya algımız bu kadar kolayca manipüle edilebiliyorsa, peki ya iç dünyamız, hislerimiz, o meşhur içimizden gelen ses ne kadar gerçek? Belki de sandığımızdan çok daha fazlası. Evet, işte her şeyin başladığı o gizemli yere geldik. İkinci beyniniz, yanlış duymadınız. Vücudumuzun derinliklerinde sindirimden çok daha fazlasını yapan bir beyin daha saklı. 100 milyon. Bu inanılmaz bir rakam, değil mi? Bir anlığına durup düşünelim. Bu neyin sayısı olabilir? Bir galaksideki yıldızlar mı? Yo, hayır. Cevap çok daha yakınınızda, hatta tam olarak içinizde. Evet, bu tam olarak 100 milyon, sindirim sisteminizin duvarlarını bir ağ gibi saran sinir hücrelerinin, yani nöronların sayısı. Yani bağırsağınız kelimenin tam anlamıyla düşünen, hisseden bir dokuyla kaplı, resmen canlı bir ağ. Peki bu sayıyı daha da akıl almaz kılan ne biliyor musunuz? Bakın, bağırsaklarımızdaki bu 100 milyon nöron, bütün omuriliğimizde bulunan nöron sayısından daha fazla. Evet, yanlış duymadınız. Vücudun ana iletişim hatlarından biri olan omurilikten bahsediyoruz ve bağırsağımız ondan daha fazla sinirsel güce sahip. İnanılmaz. İşte bilim dünyası da bu karmaşık ağa bir isim vermiş. Enterik sinir sistemi. Ya da daha havalı ve akılda kalıcı adıyla ikinci beyin. Ve bu sistem öyle küçük bir şey değil. Yemek borusundan başlayıp anüse kadar uzanan yaklaşık 9 metrelik devasa bir ağdan bahsediyoruz. Bu ikinci beynin belki de en şaşırtıcı tarafı ne kadar bağımsız hareket edebildiği. Düşünün, sindirim gibi inanılmaz karmaşık bir süreci kafamızdaki ana beyne hiç danışmadan tek başına yönetebiliyor. Hatta işi bir adım öteye götürelim, beyin ölümü gerçekleşmiş birinde bile çalışmaya devam edebiliyor. Bu durum, sistemin ne kadar güçlü ve özerk olduğunun en net kanıtı aslında.
Peki, madem bu kadar bağımsız, o zaman bu iki beyin birbirinden tamamen kopuk mu çalışıyor? Tabii ki hayır. Aralarında inanılmaz bir iletişim ağı var. Adeta bir zihin-beden süper otoyolu gibi düşünün. Şimdi gelin bu otoyoldaki trafiğe biraz daha yakından bakalım. Bu otoyolun bir adı var, vagus siniri. Vücudumuzdaki en uzun sinirlerden biri bu. İkinci beyinle, yani bağırsağımızla, kafatasımızdaki ana beyin arasında kesintisiz bir bilgi akışı sağlıyor. Ama asıl şaşırtıcı olan bu bilgi akışının yönü. Beklediğinizden çok ama çok farklı olabilir. İşte şimdi sıkı durun çünkü işler burada gerçekten ilginçleşiyor. Bu otoyoldaki trafiğin tam %90'ı tek yönlü ve o yön bağırsaktan beyne doğru. Evet, yanlış duymadınız. Yani beynimiz bağırsağımıza emir vermekten çok, bağırsağımız durmadan beynimize bilgi pompalıyor. Patronun kim olduğunu bir kez daha düşünmek lazım galiba. Peki bu otoyolda taşılan mesajlar ne hakkında? Sadece sindirim mi? Hani heyecanlanınca midemde kelebekler uçuşuyor deriz ya, işte o laf meğer hiç de boş değilmiş. Şimdi göreceğiniz bu yüzde o kelebeklerin ardındaki kimyasal gerçeği ortaya koyuyor. Vücudumuzdaki mutluluk hormonu olarak da bilinen serotoninin tam %95'i, evet %95'i bağırsaklarımızda üretilip depolanıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Ruh halimizin ana kontrol merkezinin aslında midemiz olabileceği anlamına geliyor. Yani iyi hissetmek sandığımızdan çok daha fazla bağırsaklarımızın sağlığıyla, oradaki dengeyle alakalı. İyi de bu kadar yoğun ve hayati bir iletişim ağında sinyaller karışırsa ne olur? Ya da yanlış yorumlanırsa? İşte şimdi hislerimizin nasıl elle tutulur, somut fiziksel gerçekliklere dönüşebildiğine bakacağız. Bazen yaşanan psikolojik sıkıntılar kendilerini bedensel ağrılar, mide sorunları, baş dönmesi gibi tamamen fiziksel belirtilerle gösterebilir. Kişi doktora gider, bir sürü test yapılır ama bu belirtileri açıklayacak hiçbir tıbbi neden bulunamaz. İşte tam da bu duruma psikosomatik bozukluklar diyoruz. Ve hemen altını çizerek söyleyelim, bu kafada kurmak falan değil. Uzmanların da dediği gibi bu durum kesinlikle uydurma ya da her şey senin kafanın içinde diye geçiştirilebilecek bir şey değil. Bu gerçek bir sağlık sorunu. Zihinle beden arasındaki o güçlü, o kopmaz bağın bir sonucu. Bunun en bilinen örneklerinden biri irritable bağırsak sendromu yani IBS. Hatta bazı bilim insanları IBS'i o kadar ileri gidip tanımlıyor ki ikinci beynin bir tür zihinsel rahatsızlığı diyorlar. Sebebi de muhtemelen bağırsaklardaki aşırı serotonin. Bu durum antidepresanların neden sık sık mide sorunlarına yol açtığını da çok güzel açıklıyor aslında. Çünkü bu ilaçlar doğrudan serotonin seviyelerini yani ikinci beynimizi etkiliyor.
Şimdi tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirelim. Ortaya vücudumuzun iç işleyişini anlamamızı sağlayan temel bir mekanizma çıkıyor. Beynimizin sahip olduğu bir nevi ana duyu gibi bir şey bu. Bu ana duyunun bilimsel adı interosepsiyon. Hani görme, duyma gibi duyularımız dış dünyaya odaklıdır ya, interosepsiyonsa tamamen içimize dönük. Beynimizin, vücudumuzun içinden gelen o sonsuz sinyal akışını dinlemesini ve anlamlandırmasını sağlar. Açlık, susuzluk, kalp atış hızımız, bütün bu içsel durumları bu sistem sayesinde algılıyoruz. Peki bu sinyaller beyne ulaştığında ne oluyor? Doğruca beynimizin duygu merkezlerine gidiyorlar. Ve işte sihir tam da burada gerçekleşiyor. Bağırsaklarınızdan gelen o ham, fiziksel sinyaller bizim bildiğimiz adıyla his veya duygu dediğimiz şeylere dönüşüyor. Yani karnınızdaki o basit bir gurultu ya da sıkışma hissi bir anda endişeye, heyecana, belki de huzursuzluğa tercüme ediliyor. Ve böylece en başa geri dönmüş oluyoruz. O en başta konuştuğumuz içimizden gelen ses ya da içgüdüsel his var ya, meğerse hiç de metafor değilmiş. Tamamen beynimizin interosepsiyon sisteminin ikinci beynimizden, yani bağırsağımızdan gelen o gerçek sinyalleri anında yorumlamasının bir sonucuymuş. Tamamen gerçek, tamamen biyolojik bir süreç. O zaman size son bir soru bırakıyorum. Eğer vücudunuz beyninizle durmadan konuşuyorsa ve duygularınızı bu kadar derinden şekillendiriyorsa, o zaman düşüncelerinizin ve kararlarınızın ne kadarı gerçekten size ait? Belki de düşünme eyleminin çoğunu hiç aklınıza gelmeyecek bir yer yapıyordur.